Marked a location.
Kayada Osman abi adam.
Ya oyun bozuk ya.
Ya beni alsana abi. Araba geldi.
Marked a location.
Seni tutarsam ikimiz öleceğiz. Tutmazsam adamı vururdum da.
Rushlayacak mı adam mı tutacak o da? Adamını tutar belki.
Ya var ya siz.
Emin değilim. Adamını tutuyor.
Thank you.
Oynadım mı? Sen oynama, sen oynama. Faruk önüne bomba atabiliyorsan at. Nerede, nerede o?
Nerede ki?
Arkamıza geçecek birisi bu çocuk. Birisi şeyde kaldı. Mantarda kaldı. Oynasana, gelsene. Gel gel. Ona dikkat et.
Kim oynuyorsun abi?
Faruk bir dakika dur dur. Bekle bekle, bunun içine girelim. Faruk gel. Sen, sen ateş et, sen ateş et, sen ateş et.
Please recall me. Awesome.